Merhaba, matematik sınıfıma hoş geldin. Bir önceki ders üslü sayılarla alakalı işlemlerde kullanacağın temel kurallardan ilkini gördük. Bu derste de üslü sayılarla çarpma işleminde kullanacağın kuralları göreceksin. Başlayalım. Üslü sayıları çarparken iki tane durum var. Tabanlarının aynı olduğu durum ve üstlerinin aynı olduğu durum. Tabanları aynı ise üstleri topluyorsun. Üstleri aynı ise tabanları çarpıyorsun. Bunu örnek üzerinde anlattığımda çok kolay bir şekilde anlayacaksın. A üssü m çarpı A üssü n eşittir A üssü m artı n diyor. Yani burada tabanlar eşitse üstleri toplamış. Sana şunu söylüyorum. Üstler yukarıda. Yukarıdakileri üst diyorsun. Bunlara ben kafa desem. Tabanları aynı. Bunların kafaları farklı. Kafaları karışık. Ne yapıyorsun? Bunların kafalarını topluyorsun. Yapacağın şey bu. Tabanları aynı mı? Aynı. Kafaları farklı. Ne yapıyorsun? Kafaları topluyorsun. Tabanı aynen yazıyorsun. Kafaları topla. Yani üstleri topluyorsun. 3 artı 4 ne yaptı? 2 üzeri 7 yaptı. Peki üstleri aynı olduğunda tabanları ne yapıyorsun? Üstlere ne demiştim? Kafa. Kafaları aynı bunların. O zaman al birini vur ötekine çarp diyorsun. Üssü aynı yazıyorsun, yani kafayı aynı yazıyorsun. Tabanları çarpıyorsun. Kafaları aynı mı? Evet. O zaman ne yapıyorsun? Al birini vur ötekine çarp. 4 ile 2'yi çarpıyorsun. Üssü aynen yazıyorsun. 4 çarpı 2 8. Üssü 7 şeklinde buluyorsun. Sıradan örneklere devam ediyorum. Tabanları aynı. O zaman ne yapıyorsun? Kafaları topluyorsun. 2 artı 5. Bu da ne yapıyor? 3 üssü 7 yapıyor. Aynı şekilde burada da tabanlar aynı, ne yapıyorsun? Kafaları topluyorsun. Eksi 2 artı 7. Eksi 2 ile 7'yi toplarsan artı 5. O da 5 yapar. 4 üssü 5 şeklinde buluyorsun. Tabanları aynı. Dediğim gibi kafalarını topluyorsun. Eksi 1 artı 7 artı 2. Buradan da bu ne yapıyor? Eksi 1 7 daha 6 2 daha 8 5 üssü 8 yapıyorsun. Geldik buraya. Neydi? Üstleri aynı, yani kafaları aynı. Kafaları aynı olunca ne yapıyorsun? Al birini vur ötekine çarp diyorsun. Tabanları çarpıyorsun. 5 çarpı 3 üssü eksi 5 diyorsun. 15 üssü eksi 5 oluyor. Eksi 6 üssü 2 çarpı eksi 6. Eğer üzerinde bir şey yoksa, yani üssü gözükmüyorsa onun üssü ne oluyordu? 1 oluyordu. Burada baktığında ne? Tabanları aynı. O zaman ne yapıyorsun? Üstlerini topluyorsun. Eksi 6 2 artı 1. O da ne yapıyor? Eksi 6 üssü 3 yapıyor. Buraya geldik.
Üstleri aynı, yani kafaları aynı bunların. O zaman ne yapıyorsun? Al birini vur ötekine çarp diyorsun. Tabanları çarpıyorsun. Üstünü yazdın. 2 tane 3 6. 6 çarpı 5 30. 30 üssü 4 oluyor. Peki bunların tabanları da üssü de farklı olursa nasıl yapıyorsun? Hemen bakıyorsun buraya. Hem taban hem de üst farklı ise taban veya üst ikisinden birisini aynı yapmaya çalışıyorsun. Şimdi soruyorsun hocam nasıl aynı yapacağım? Ben bunları bir önceki derste çok önemli, çok dikkat et dediğin iki tane özellik vardı. Bunlar ilerleyen konularda senin karşına çıkacak ve bunları çok kullanacaksın demiştim. İşte o iki özelliği kullanarak yapıyorsun. Açıklamalar kısmına o dersin videosunun linkini bıraktım. Oradan tekrar izleyebilirsin. Peki nasıl yapıyoruz? Hemen gösteriyorum sana. 9 üssü 5 çarpı 3 üssü 2. Tabanları farklı, üstleri farklı. Ne yapıyorsun? Taban veya üssü aynı yapmaya çalışıyorsun. Üstleri aynı yapmak istiyorsan şu soruyu soruyorsun. Ortak bir katta yazabilir miyim? Tabanları aynı yapmak istiyorsan ikisini de aynı sayının kuvveti şeklinde yazabiliyor muyum diyorsun. Bunu yapabilmek için üslü sayıların kuvvetlerini çok iyi bilmen gerekiyor. Başlayalım. Mesela burada 9 üssü 5 çarpı 3 üssü 2. 9'u 3'ün kuvveti şeklinde yazabiliyor muyum? Evet, yazabiliyorum. 3 üssü 2 şeklinde yazabiliyorum. Üssü 5 çarpı 3 üssü 2. Üslü sayının üstünden 2 çarpı 5 10 çarpı 3 üssü 2. Gördüğün gibi tabanları aynı oldu. Tabanları aynı iken kafaları ne yapıyorsun? Yani üstleri topluyorsun. 10 artı 2'den 12, 3 üssü 12 yapıyor. Dediğim gibi bunları yapabilmek için üslü sayıların kuvvetlerini çok iyi bilmen gerekiyor. 16 üssü 3 çarpı 2 üssü 2. Ne yapman lazım? Ya tabanı ya üssü ikisinden birini aynı yapmaya çalışıyorsun. 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazabiliyorum. O zaman ne oluyor? 2 üssü 2 ile buradaki 2 tabanıyla aynı oluyor tabanı. Çarpı 2 üssü 2. Üssü sayının üstünden 4 çarpı 3 12 çarpı 2 üssü 2. Gördüğün gibi tabanları aynı yaptım.
Bundan sonra ne yapıyorsun? Tabanları aynıysa üstleri yani kafaları topluyorsun. 12 artı 2 14, sonuç 2 üssü 14 buluyorsun. Burada şunu söylemek istiyorum. Yukarıdaki soruda 3'ün kuvveti şeklinde yazdık. Burada da 2'nin kuvveti şeklinde yazdık. Sorularda bunlar her zaman açık bir şekilde verilmeyebilir. O zaman sen bunları kendin bulacaksın. Nasıl? Şurada bir örnek üzerinde göstereyim. Mesela 81 üssü 2 çarpı 27 üssü 3 diyor soruda. Şimdi 81'i 27'nin bir kuvveti şeklinde yazamazsın. Zaten buradaki mantık şu. İkisini de aynı sayının kuvveti şeklinde yazabilmen lazım. 81'i 3 üssü 4 şeklinde yazabiliyorsun. 27'yi de 3 üssü 3 şeklinde yazabiliyorsun. Şimdi ikisini de aynı sayının yani 3'ün kuvveti şeklinde yazabildin. İşte sorularda bunu bulabilmen lazım. Bunun için de üslü sayıların kuvvetlerini çok iyi öğrenmen gerekiyor. Sıradaki soruya geçiyorum. 32 üssü 2 çarpı 3 üssü 10. 32'yi 3'ün kuvveti şeklinde yazamıyorum ya da ikisini de aynı sayının kuvveti şeklinde yazamıyorum. O zaman üstlerini ortak bir katta yazabilmen lazım. 32'yi ben 2 üssü 5 şeklinde yazabiliyorum. Üssü 2. Üssü sayının üssünden burası ne olur? 5 çarpı 2 10. Bunun da üssü 10 olduğu için demek ki bunların üslerini aynı yapabiliyorum. 2 üssü 10 çarpı 3 üssü 10 oldu. Üstleri aynıysa yani kafaları aynıysa al birini vur ötekine çarp diyorsun. 2 çarpı 3 6, 6 üssü 10 şeklinde buluyorsun. 6 üssü eksi 12 çarpı 25 üssü eksi 6. Burada da 6 üssü eksi 12 aynen yazdım. 25'i 5 üssü 2 olduğunu biliyorsun. 5 üssü 2'yi yazıyorsun. Eksi 6. 2 çarpı eksi 6 eksi 12 yapıyor. 5 üssü eksi 12. Üstleri yani kafaları aynı. Al birini vur ötekine çarp diyorsun. Tabanlara çarpıyorsun. 6 çarpı 5 30 üssü eksi 12 oluyor. Dersimiz burada bitti. Bu konuyu çok iyi bir şekilde yapabilmen için çok soru çözmen lazım. Çok pratik yapman lazım. Üslü sayıların kuvvetlerini çok iyi bir şekilde bilmen lazım. Dersi dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde üslü sayılarla bölme işlemini göreceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.